BusinessHT'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Çağlar Kuzlukluoğlu ile beraber. Çağlar, hoş geldin.
Hoş buldum Gözde.
Şimdi tabii FED sonrasında biraz piyasalara bakacağız. Bugün herkes merak ediyordu tabii FED'in özellikle kararını. Aslında tabii biliyorduk, terminalde de hep tahminler 75 baz puanlık artırımdı ama 75'ten sonra, bu 3. 75'ten sonra gelecek olanlar 50 mi olacak? Ve daha sonra azalarak devam mı edecek? Nerede duracak? Powell'ın mesajları tam olarak ne bize anlatacak diye çok fikir alışverişleri yapılıyordu. Orada da zaten görüyoruz ki Powell şahin tonundan çok vazgeçmiyor. Dolayısıyla işte dün piyasalar bozulmuştu. Bugün nasıl bir görünüm var? Altın, borsa ve Bitcoin'i konuşacağız Çağlar.
Ya aslında Gözde, dünkü Fed öncesinde de şimdi birazdan grafiklerde de göreceğiz.
Hı hı.
Mesela S&P gözüyle bakarsak da dün aslında araştırma masasında televizyonda belki de işte çarşamba sabahından itibaren hep şeyi vurgulamaya çalıştık. Yani vurgulamaya çalıştık derken biz özellikle o kısmını görelim diye değil. İşte Fed'in baktığı makro data setine de baktığımız zaman piyasalardaki tansiyonu gösterir, işte opsiyon piyasasındaki oynaklık olsun. İşte Fed'in özellikle kararı açıklamasına yakınlaştığında piyasalardaki hareketlilik olsun vesaire. Önceki Fed'lere göre daha az stresin olduğu bir şeydi. Hatta ilk karar çıktıktan sonra televizyonu o an izleyenler şunu görmüşlerdir. Bütün ABD endekslerine böyle bir sert ilk önce yukarı gitti. Sonra Powell konuşmaya başladıktan sonra zaten dün akşamdan beri Powell'ın konuşması üzerinden bayağı bir mizahi içerik de dönüyor. Ama bu sabaha baktığımızda da dün her ne kadar ABD endekslerinin kapanışlarında kırmızılar ortaya çıksa da bugün de işte şu an örneğin Avrupa borsaları kırmızı da olsa altın ve gümüş gibi bitcoin, gerçi bitcoin biraz daha yatay yukarı yönlü ama biraz daha stresi gösterir vaziyette olsa da bizdeki o pozitif ayrışmayı bir yana koyarsak o hep zaten ayrı bir tartışma konusuydu.
Çok da böyle bir kabus gibi bir durum yok. Sen de zaten onu vurguladın. Yani beklentiler dahilinde zaten gidiyor en azından faiz adımları. Piyasada onun içerisinde kendine bir yön bulmaya çalışıyor ama piyasanın içinde bir ayrışma var. Şöyle, özellikle işte hisse senedi piyasası biraz daha eskilerin tabiriyle böyle şerbetlendi yani. İşte biz de seninle yayınlarda bahsediyoruz. Hani burada aslında ana temada bir değişiklik yok ama işte yaz rallisinde gördük. Ekim'de ve işte Eylül'de kısıtlı o risk iştahında bunu izlemeye başladık. Daha çok volatiliteyi ve türbülansı tahvil tarafındaki oynaklıkta görüyoruz. İşte Bitcoin'le altın tamamen baskılandı. Dilersen ilk grafiğimizden bakmaya başlayalım.
Hadi bakalım.
Yani Fed'in aslında yaptığı, söylediği şey belli. Burada da değerli izleyicilerimiz için hemen gösterelim. Aralık, Şubat, Mart ve Fed'in şu andaki zaten gelmiş olduğu, getirmiş olduğu daha doğrusu faiz patikası. Powell da kendi söyledi zaten, benim enflasyonun üzerinde bir politika faizi ve reel faiz ki enflasyonu bu noktada işte bertaraf etme noktasında hedefim burası diye. Burada da zaten fiyatlamalara baktığımızda aşağı yukarı Fed'in Mart'tan itibaren çizmeye başlamış olduğu yolla buna dönelik beklentiler belirginleşmiş durumda. İkinci grafiğimize bakarsak da piyasaların da anladığı, Powell'ın da söylediği, aslında Powell'ın konuşmasıyla metin şeyinde şöyle bir konsensüs sağlanabilir belki bu noktada. Biz enflasyonu yenme önceliğimizi sürdürüyoruz. Bunun için ne gerekirse yapacağız. Ama bir evre, bir faz değişimi açıkçası söz konusu diye söylenebilir. Stres ne kadar piyasalarda devam edecek onu izleyip göreceğiz. Ama yine öncüsüne bakarsak Fed öncesindeki görüntüye gözde az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi belki de diğer Fed toplantılarına oranla burada S&P'nin haftalık değişimlerini görüyoruz. En az Fed öncesi stresin yaşandığı görüntü vardı. Bu haftaki görünüm şu anda Fed sonrasında ilk etapta negatif gibi ama yarın hafta kapanışını göreceğiz ve bu Eylül ayından bizim pozitif devraldığımız risk iştahının seyrini önümüzdeki hafta zaten ABD'den yine enflasyon ve tarım dışı istihdam verilerini takip ediyor olacağız. Daha net en azından piyasa fiyatlamasını göreceğiz. Ama üçüncü grafiğimizde az önce piyasaların kendi içerisinde bir ayrışma var diye söylemiştim. Bu sene kaderleri artık yaz aylarından itibaren biraz daha belirginleşen iki tane unsur var. Bunlardan bir tanesi Bitcoin, diğeri de altın. Ons altınla Bitcoin'in arasındaki korelasyonun özellikle Temmuz ayından itibaren yeşil alana geçtiğini görüyoruz. Aslında bizim genelde özellikle 2022'nin yaz aylarından önce birkaç senede kırmızı alanda gördüğümüz, yani Bitcoin'in yükseldiği ortamda ons altının baskı altında kaldığı, ons altının yükseldiği, özellikle jeopolitik risklerin öne çıktığı ve işte riskten kaçış, güvenli liman algısıyla pozitifte seyrettiği yerlerde de Bitcoin'in biraz satış baskısı altında kaldığı bir senaryo bizim karşımıza çıkar vaziyetteydi. Ama bu sene Fed'in Mart'taki sıkılaşma döngüsünden sonra ikisinin de aşağı yönlü birlikte bir kader ortaklığından bahsedebiliriz ki korelasyonları da bize açıkçası bunu net biçimde yansıtır vaziyette. Şimdi bizim yurt içi temelli bakacağımız aslında dolar TL'nin bu kadar yatay seyrettiği bir ortamda tek bir tane şey geliyor. Bu sabah da enflasyon verilerini karşıladık işte. Seninle belki 4 haftadır aynı şeyi konuşuyoruz. BES tarafında da aynı şeyi konuşuyoruz. Piyasa değerlendirmesi yaparken de yurt dışında işte Fed ya da başka herhangi bir şey olursa dolar TL yatay, Borsa İstanbul dolar ve Türk lirası bazında kazandırmaya <laughs> devam ediyor tabiri caizse. Son grafiğimizde de o var. Dolarizasyon dünyada belki Fed'in bu faz değişikliğiyle ki bugün 440 milyar dolarlık bir fon büyüklüğü olan şirket yeni bir aşamaya geçildiği için dolar pozisyonlarını değiştirdi, azalttı şeklinde bir haber de düştü bizim önümüze. Ama Borsa İstanbul'da bizim 2018'de 300 dolarlardan dolar bazında düştüğümüz seviyenin 200 dolara yakın ne diyelim kademesindeki o iniş çıkış seyri yukarı yönde devam ediyor. 2021 yılının yalnız zirvesi 224 dolardı BIST 100 endeksinde. Şu an 218-219 dolarlardayız. Ama burada önemli bir parantez var. Ekim ayını dolar bazında bu senenin yanlış hatırlamıyorsam en yüksek seviyesinde kapattık. Bizim %85,5'luk enflasyonumuza karşı bu sene içerisinde Borsa İstanbul'da BIST 100'ün ve BIST 30'un %120'ye, dolar bazında da %55'e yakın getiri elde ettiğini, yukarı yönde hareket ettiğini söyleyelim. Ama bulunduğumuz seviye 2018'den itibaren 150 doların altındaki yerleri saymazsak 200 dolara yakın seviyelere bir dalgalanma modunda biz her ne kadar Türk lirası bazında rekorlardan bahsediyor olsak da yüksek enflasyon içerisinde de Türkiye'de yatırımcının ilgisini çekmeye devam ediyor. Yani o noktada da Türkiye'nin dolar TL ve borsa anlamında dünyadan ne diyelim kopukluğu biraz devam eder vaziyette. Bakalım o aradaki makas ne zaman kapanacak?
Çünkü dediğin gibi yani Borsa İstanbul yine de görece hani iyi bir seçenek olmaya devam ediyor yatırımcılar için. Enflasyona karşı koruyacak bir enstrüman olmayınca tabiri caizse kur korumalı mevduat tarafı halen daha aslında tercih ediliyor ama orada da rakamlarda artık artış hızındaki yavaşlama dikkat çekiyor. Mesela bugün gelen rakamlarda kur korumalı mevduat toplamı geçtiğimiz hafta 1.46 trilyon TL olmuş. Zaten önceki rakamda 1.45 trilyon TL. Dolayısıyla orası da bir doyuma ulaştı. Bir de tabii önümüzdeki dönemde hep tartışılan unsur yani hani işte mevduat faizlerinin yavaş yavaş yukarı gittiği ortamda acaba buradan dönüş olup oraya bir hani çünkü kur da biliyorsun baskılanıyor. Dolayısıyla hani yatırımcı için cazibesi kaldı mı diye tartışılıyor. Yani mevduat tarafı biraz daha cazip olurdu, oraya bir kayış olur mu diye ama yani Borsa İstanbul'daki tabii bu hani değerlemelere ve Özellikle rally'e baktığımızda görece hani risk severler için halen daha cazip gibi görünüyor.
Yani dolar bazında işte öz olarak şunu söylüyoruz. Söylüyoruz dediğim yani o manzara o.
Hı hı. Görüyoruz aynen.
2018 yılından itibaren 200 dolar diye bir barem var.
Hı hı.
Bunun şu anda 2021 zirvesi işte 224 dolar. 5 tane önemli dönüm noktası var. 218-219 dolardayız bugün itibariyle 4100 puanda. Ucuz mu? 2018'de de 200 dolarlar o baremine 300 dolardan gelmişiz.
Hı hı.
Ucuz. Ama Türk lirası bazında sürekli rekorlardan bahsediyoruz. İşte 1500 puandan, 1400 puandan 4100 puana gelmiş bir endeksten söz ediyoruz. Hisse senedi fiyatları, yani gündelik hayatın içinde de şu konuşuluyor. İşte ev aldım şu kadara, iyi ki almışım şu fiyata geldi. Araba aldım şu fiyata, şu noktaya geldi. Yani geçen sene bu zamanlarda artık kur gelmeye başlamıştı 10-11'lere ama yani Ağustos 2021 Merkez Bankası'nın 2021 Eylül'ünde faiz indirmeye başladığı ve bu sene sonuna kadar aynı Fed'i takip ettiğimiz gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın %9'luk hedef ki onu da seninle yine burada şeyi konuşmuştuk. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası para politikası kararını son haddede. 8,5'tan da 18,60'a gelmiş bir kur. 18,60'ta ya da işte 18'in üzerinde çok yatay seyreden bir kur. Borsada da kağıtlarda 3'ten 16'ya, 3'ten 12'ye, 4'ten 18'e geldi. Dolar bazıyla bakarsanız öyle ama TL bazıyla bakarsan da Türkiye'deki ne diyelim finansal araçlar içerisinde kur korumalı mevduat, bir dönem döviz altında işte altının düşüşünü hep beraber konuştuk. Gelinen noktada eldeki malzeme bu, politika faizi bu, Fed bu. Herkes herhalde önümüzdeki bir yıl içerisinde Amerika'da ara seçimler var, bizde de işte seçim takvimi var. Neler olacağını merak ediyor ama çok da kıpırdayacak bir yer yok. Bu noktada da işte insanların risk algısına göre yatırım tercihleri herhangi bir noktada şey olabilir. Son olarak da şunu söyleyeyim bu arada, haftalık gündemde de bunu konuştuk. Borsadaki bu cazibe yurt içinde özellikle işte kripto varlıkların özellikle geçen sene Kasım'ından beri seyri, kriptolardan acaba tekrar yurt içerisine oldu mu vesaire diye.
Borsaya da bir kayış değil mi?
Tabii burada da herkesin aklında şu var.
Kesinlikle.
Biz yer değiştirdiğimiz zaman o taraftaki volatilite artar. Acaba yine ters tarafta mı yer alırız diye izleyip göreceğiz.
Evet. Bu arada hani Borsa İstanbul tabii küresel çaptaki gelişmelerden ayrışıyor. Küresel borsalardan da ayrışıyor dediğin gibi. Orada da zaten yabancı eksikliğinin hep altını çiziyorduk. Bugün de bir dipnot olarak hani gelen işte rakamlar, menkul kıymet istatistikleri varken çok ufacık onu da ben iliştirmiş olayım.
Menkul kıymet rakamları.
Yine hisse tarafında satış. Yani artık tabii rakamlar giderek azalıyor ama trendin hep satış olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz hafta da satıştı. Bu geçen hafta için 12 milyon dolarlık satış. Ondan önceki rakamda işte 63 milyon dolarlık satış. Dolayısıyla tahvil ve hissede halen daha görece.
Para girişi var, yabancı çıkışı var.
Evet.
Kapanışta rekor var.
TL bazında işte rekorla beraber hacim yükseliyor. Dediğim gibi yani kıpırdayacak bir çok fazla alan yok.
Evet.
Herkesin artık kendi tercihi.
Trend hep bir süredir böyle. Evet. Çağlar, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim Gözde.
Burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.